Sosyal medya yalanları etiketinde takip ediyorum. Bu kadar etiket, hashtag muhabbeti yapmışken bu konuyla ilgili bir videomuz var. Kısaca ona bakalım, ardından sohbete devam edelim.
Bugün anlatacağımız hikaye yan yana gelen iki büyük T'den ibaret olacak. Yani Twitter kullanıcılarının yarattıkları etiketlerle oluşan Trending Topic ya da Top Trend. Nedir bu Trending Topic? İstediğiniz hashtag'i nasıl en çok konuşulanlar listesine sokabilirim diyorsanız durun. Yeni düzende milletvekili tanıdığınız olmasına gerek kalmasa da makul miktarda çevre ya da kabarık bir cüzdanınızın olması şart. Trending Topic egzotik bir meyve ismi gibi dursa da maalesef elle tutulmaz, gözle görülür fakat dokunulmaz, yenmez, içilmez. Bazı etiketlerin çok konuşulması onlara sınıf atlatır ve soldaki çerçeveye atanır. İşte burası Trending Topic sahasıdır. Alt alta girilmiş kelimeler yığını gibi görülse de durum o kadar vahim değildir. Kendi içinde bir matematiği vardır. Önemli konularda kamuoyu oluşturmak, organize olmak, manipülasyon yaratmak, yapay gündem oluşturmak, kişisel haz için sinir bozmak gibi ulvi hedeflere sahiptir. Yüz binlere ulaşmayı sağlayarak reklam verenlerin iştahını kabartması, Trending Topics'in masumiyetini siler süpürür. Durum böyle olunca Trending Topic olmak için banknotlar konuşur. Dizi ya da filminin adını duyurmak, yeni albümünün seçmece şarkılarını dinletmek, herhangi bir ürünü promote etmek ya da sadece isim duyurmak için seçilebilecek en ideal yöntem gibi duran T T, yeni çağın reklam ihtiyacına Hızır gibi yetişti.